Herkese merhaba, ben Zehra. Bugün Babalar Günü ile ilgili iki tane soru soracağız. Birinci sorumuz, baba deyince aklınıza ne gelir? Benim baba deyince aklıma beni koruyan bir kahraman geliyor.
Baba deyince aklıma gelen şeyler benimle oynamak, beni gıdıklamak, benimle basket oynamak, babalar günü ve top oynayan, güçlü, kalbimi seven birisi.
Kahraman, güçlü ve bana lazım. Onu seviyorum. Kahramandır, güçlü. Onu çok seviyorum.
Baba deyince kendimi görüyorum. Çünkü çoğu kişi babalarına benziyor. O yüzden ben de büyüdüğümde babama benzeyeceğimi düşünüyorum.
Çalışkan, yardımseven ve fedakarlık yapan.
Özgüven, fedakarlık ve cips.
Baba deyince aklıma her zaman yanında varlığını hissettiren insan geliyor.
Babam geliyor, benim güçlü babam. Her zaman beni koruyor. İyi yürekli olan babam geliyor. Babalar günü geliyor, babam geliyor. Babamı sevdiğim geliyor.
Güreş yapmak, çekirdek çıtlamak, bir de eğlence.
Baba demek hangi yaşta olursak olalım bizi sevecek ya da her zaman dünyadaki en sevdiğimiz kişilerden biri. Bir tanesi anne, bir tanesi baba.
Eğlence, özlemek ve onunla durmak istiyorum ama ben duramıyorum çünkü onun işi var.
Evet. Ama bütün gün onu özlüyor musun?
Evet, çünkü her gün gidiyor.
Birlikte yemek yemek geliyor, bisiklet sürmek geliyor ve babamla birlikte bir şey izlemek geliyor.
Was fällt dir ein, wenn du Papa sagst?
Der ist stark, der macht alles für uns und der ist mein Superheld.
When I say dad, what do you imagine?
Superman!
Yes, all dads are Supermans to their children.
Baba deyince aklıma alışveriş yapmak geliyor, tenis oynamak geliyor ve ona bahçede mangal yapmak geliyor.
When I think of my dad, I think of glasses and a beard and motorbike.
Motorbike, okay.
And that's all I think.
Baba deyince aklıma çok önemli bir aile parçası geliyor. İstediğimiz her şeyi alan, bizimle her şeyi oynayan yakışıklı birisi geliyor.
İyi kalpli, cömert, yakışıklı, güvenilir bir insan geliyor. Beni hep güldüren birisi. Yani çok sevdiğim birisi geliyor aklıma. Çok seviyorum.
İkinci sorumuz ise babanız şu an karşınızda olsa ne demek isterdiniz? Ben belli bir süredir babamı görmüyorum. Bu yüzden onu çok özlediğimi söylemek isterdim.
O çok güçlü, kahraman ve onu çok seviyorum.
Çok seviyorum seni. Kahramansın, güçlüsün. Seni çok özledim.
Seni çok seviyorum. Babalar günü kutlu olsun ve iyi ki benim babamsın.
Babam yanımda olsaydı ona şöyle söylemek isterdim. Babacığım, ben aslında seni zannettiğinden daha çok seviyorum. Ve her şey için çok teşekkür ederim.
Babama koşa koşa sarılır. Baba, nasılsın, iyi misin, yorgun musun derim. Beraber eve gideriz. Babam karşımdaysa baba seni çok seviyorum ya da babalar günü kutlu olsun.
Babam karşımda olsaydı baba seni çok seviyorum.
Ona kainattaki en iyi baba olduğunu söylerdim.
Babacığım hakkını denmez, seni çok seviyorum.
Ben seninle durmak istiyorum baba. Sen benimle durabilir misin? Ama sadece günler sen benimle durabilirsin günlerde.
Gündüz mü durabilirsin?
Evet.
Burada olsaydı ben ona sarılırdım ve onunla birlikte hikaye okurdum.
Was würdest du jetzt sagen, wenn deine Papa hier wäre?
Ich möchte ihn kuscheln und küssen.
If Dad was here, what would you do?
I would hug him and I would love him.
Babam burada olsaydı ona çok fazla sarılmak isterdim ve onunla çok oynamak isterdim.
I would say that he's the best dad for me.
I love my dad because he makes me feel happy.
Babam burada olsaydı ona sarılıp, onu öpüp, onu çok sevdiğimi söylemek isterdim.
Onu çok sevdiğimi, iyi ki onun çocuğu olduğumu, beni çok eğlendirdiği, güldürdüğü, ilgilendiği için çok teşekkür etmek isterdim. Onu çok seviyorum.
Wow, said I draw a nice picture. Yes, I draw this for Father's Day. Fathers are clever. Fathers are strong. Fathers are heroes. Fathers are fair. Fathers are sweet. Fathers care.
Fathers are kind. Fathers are the best. Happy Father's Day!